Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, güzel gidiyordur her şey. Ee, uzun zamandır doğru düzgün video atamadım. Ee, o yüzden kusura bakmayın ama bundan sonra daha çok içerik, daha çok video atacağım. Ee, eğer sizin de istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın, mutlaka ilgileneceğim. Bugün de e, size benim gözümden T Y T fen denemesi yaptım. Ee, onun giriş kısmını yapıyorum şu an. Arkadaşlar video yaklaşık yirmi dakika sürdü. Normalde tabii ki yirmi dakikadan çok çok kısa bir sürede yapıyorum feni. Ee, ama e, anlatacağım diye biraz uzun sürdü. Bir dahakine daha dikkat edeceğim ve sonradan videoyu izlediğimde bazı yerleri hızlı geçmişim. Fark ettim. Ee, bir dahaki denemede onlara daha dikkat edeceğim. Sizin anlamadığınız bir yer varsa mutlaka yorumlara yazın. Ben onu shorts olarak anlatırım size. Ve bazı yerlerde dilim sürçmüş, konuşamamışım. Hani çünkü dediğim gibi ben de soruları ilk defa sizde çözüyorum ve <laughs> biraz heyecanlanmış da olabilirim. Dediğim gibi o yüzden bazı noktalar için gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Bu konseptin amacı da hem benim size bir şeyler öğretmem hem de biraz sizin bana bir şeyler öğretmeniz. Eğer benim eksiğimi, yanlış düşündüğüm bir yeri görürseniz onu da yorumlarda belirtin, beraber tartışalım. Böyle daha çok içerik gelecek. Yarın da yani bir iki gün içerisinde de matematik e, denemesi atmayı planlıyorum. Kendi gözümden yine sorulara ilk defa ben bakacağım. Ama şöyle de yapabilirim. Burada da size de danışmak istiyorum biraz. Seçeneklerden biri şu. Soruları ben önceden çözerim. Tekrar amaçlı size de anlatırım, bir şeyler aktarmış olurum. İkincisi de gene bu fen denemesinde yaptığım şekilde ben de ilk defa görürüm soruları. Siz de ilk defa görürsünüz. Yani yorumlarda belirtin onu, hangisini yapayım. E, niye bu seçeneği sundum? Çünkü bu yaptığım fen denemesinde dediğim gibi hani dilimin bazı takıldığı noktalar oldu. Çünkü normalde ben fen denemesini çözerken tak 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 yapıp geçerim. Ama aynı anda anlatınca e, dilim çok kurudu. Ve böyle yirmi dakika hiç durmadan konuşunca o yüzden böyle bazı üslup sorunlar olmuş olabilir. Ama e, böyle böyle alışırım diye düşünüyorum. Öyle yani, çok uzattım galiba ya. O zaman sizi videoyla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada denememiz Y Z yayınlarından yirmili fen bilimleri denemesi olacak. Ben de daha çözmedim. Soruları ilk defa sizinle göreceğim şimdi. O zaman başlayalım hadi. Fizik bilimiyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Evrende gerçekleşen her türlü fizik ve metafizik olayları bilimsel düşünceyle açıklanır demiş. Arkadaşlar metafizik fizik üstüdür. Yani fiziğin dışında bir şey. O yüzden bunu almayacağız. Fizik alanındaki çalışmaların çıktıları kimya, mühendislik gibi alanlarda kullanılabilir. Aynen. Fizik ölçmeye ve gözleme dayalı pozitif bir bilimdir. Evet. iki ve üç.
Düşey kesiti verilen eşit bölmeli kaba şekil birdeki gibi su konuluyor demiş. Tamam. Suya içi dolu K cismi atıldığında sıvı seviyesi şekil ikideki gibi. İçi dolu L cismi atıldığında sıvı seviyesi şekil üçteki gibi oluyor. Şimdi he, bunları tamam. E, K varken L'ye atmışız. Tamam. O zaman şimdi burası üç V idi. K'ya attık. E, iki V yükseldi. K iki V. L'ye attık. E, bir V yükseldi. K varken L'ye attığımızda o zaman L de V olacak. K ve L'nin hacimleri eşittir demiş. Kesinlikle doğrudur demiş bu arada. Yanlış. E, K iki V iken L V. K'ya uygulanan kaldırma kuvveti L'ninkinden fazladır demiş. Şimdi kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G. Aynı sıvıda oldukları için öz kütleleri eşit sıvıların G zaten eşit. E, V batanı büyük olanın kaldırma kuvveti daha büyüktür. O da K'nın daha büyük olduğu için K'nın kaldırma kuvveti daha büyük. Bu doğru. K ve L'nin kütleleri eşit. Şimdi bunu nasıl yorumlayabiliriz? Heh, tamam arkadaşlar, şimdi bunlar askıda. O zaman D'ler eşit olacak ikisinin de. Askıda oldukları için. Öz kütle neydi? M bölü V. Şimdi bunların V'ler farklı olduğu için M'ler de farklı olacak. Mesela e, K'nın e, iki V olduğu için iki M olacak. L'nin D K olsun. D L'nin e, V olduğu için M olacak burası da. O yüzden öz kütleler eşit olmuyor. Farklı oluyor. Yalnız iki bu değil. Yalnız iki. Şimdi ne demiş? Yukarıdaki şekilde birbirine paralel kırmızı ve mavi ışınlarının kutu içindeki optik sisteme gelişleri ve optik sistemden çıkışları gösterilmiştir. Tamam. Kırmızı geliyor. Kırmızı üste çıkıyor maviden. Tamam. Şimdi tam yansımalı prizma. Tam yansımalı prizmada nasıl oluyordu arkadaşlar? Şöyle. Paralel çıkacak. Şuna paralel çıkacak. Bu da böyle geliyor. Gene buna paralel çıkacak. Mavi, kırmızı. Bu bir kere olmaz. Çünkü kırmızının üste çıkması lazımdı. Gitti bu. Şimdi kırmızı geldi şöyle. Mavi geldi şöyle. Bu olur. Çünkü kırmızı maviden üste çıkıyordu. Şimdi paralel cam. Bunu nasıl düşüneceğiz? Şimdi cam daha yoğun olduğu için normali çizersek normale yaklaşacak arkadaşlar. O yüzden şöyle normale yaklaşacak ve paralel çıkacak. Gene normal çizersek normale yaklaşacak ve paralel çıkacak. Kırmızı, mavi, bu da olur. Kırmızı daha üste çıktı. Şimdi buraya gelirsek e, gene normal çizersek normale yaklaşacak. Şöyle olacak. Şöyle. Normal çizersek normale yaklaşacak. Şöyle olacak. Burası mavi, burası kırmızı.
Kırmızı maviden üstte bu da olur. iki, üç, dört. iki, üç, dört şıklarda yok. Nerede hata yaptık? Ha, tamam. Arkadaşlar kırmızı mavi gelenler yukarıda, çıkanlar aşağıda olduğu için biz şunu almayacağız. Bunu almayacağız. Çünkü burada gelen ışın aşağıda, çıkan ışın yukarıda. O yüzden bunu dahil etmeyeceğiz. Yalnız iki ve dört. iki ve dört şu. Çünkü burada gelen yukarıda, çıkan aşağıda. Burada da aynı şekilde gelen yukarıda, çıkan aşağıda. Tamam. Şimdi kütleleri eşit olan iki buz patencisi M, M diyelim. Buzda dans edecektir. Buz patencileri durgun halde birbirlerine itme uyguluyor. Şimdi bu buna F uyguluyor. Bu da buna F uygulayacak. F X, F Y demiyorum çünkü bunların büyüklükleri eşit olacak. Niye? Kütleler aynı olduğu için mi? Hayır. Kütleyle hiçbir alakası yok. İsterse bu yüz M olsun. Abartayım biraz. Bu M olsun. Ama uyguladıkları kuvvetler eşit olur. Sadece hızlar farklı olur. Çünkü o da F eşittir M A'dan. M büyük olursa ivme küçük olur. İvme küçük olacağı için hız da küçük olur. Şimdi bunlar M M'di. Birbirine, birbirlerine uyguladıkları kuvvetler eşit büyüklükte olacak. Etki tepki kuvvetlerinden dolayı. Ee, hangileri doğrudur demiş. İvmeleri eşit olur. Şimdi bu F, F bu buna F uyguladı. Bu da buna F uyguladı. F eşittir M A'yı kullanırsak M eşit F eşit, o zaman ivmeler de eşit. Ama eşit olur demek çok yanlış olur. Eşit büyüklükte deriz. Yani eşit diyemeyiz. Çünkü bunun F bu tarafta olduğu için A da o tarafta olacak. Bunun F bu tarafta olduğu için A da bu tarafta olacak. O yüzden ivme büyüklükleri eşit diyebiliriz. İvmeler eşit diyemeyiz. T süre sonra hızları ve yer değiştirmeleri eşit olur. Arkadaşlar gene aynısı. Fizikte bu çok önemlidir. Fizikte yön, yön çok önemlidir. Hızları eşittir diyemeyiz. Yer değiştirmeleri de aynı şekilde eşittir diyemeyiz. Büyüklükleri deseydik doğru olurdu. Çünkü A'lar eşit olduğu için hızlar da eşit olacak ama büyüklükleri eşittir diyebiliriz. Çünkü bir tanesinin hızı bu tarafa doğru V, bir tanesinin hızı bu tarafa doğru V. Büyüklükleri eşittir, hızlar değil. Birbirlerinin uyguladıkları kuvvetler eşit büyüklüktedir demiş. Doğru. Eşittir deseydi gene yanlış derdik. Ama eşit büyüklükleri dediği için doğru diyeceğiz. İç direnci önemsiz. Özdeş üreteç ve özdeş lambalarla aşağıdaki devreler kuruluyor. Işık verme süresi tamam. Işık verme süresini şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. bir bölü i olarak düşünebiliriz. Şimdi buraya V, buraya V diyelim. T bu arada. Şimdi iki V burada. Buraya R dersek iki V bölü R'ye iki i diyelim. O zaman buradan çıkan iki i. Şimdi şurayı V olarak kabul edelim.
Gene R. V bölü R'den I. Arkadaşlar paralellerde şöyle ayırıyoruz. I bölü iki, I bölü iki olacak. Burada V. Burada da V. iki V oldu. iki V bölü R'den iki I. Ama gene şöyle yapacağız. iki I, I buradan, I buradan, I buradan, I buradan. Paralellerde gene ayıracağız. Şimdi buradan çıkan akım I, buradan çıkan I bölü iki, buradan çıkan iki I. Ne kadar fazla akım o kadar hızlı bitiyor ampul. Yani süresi azalıyor. O yüzden en az akım olduğunda süresi en fazla olacak. Yani bu L'ydi sanırım. Evet, L. O zaman L büyüktür M büyüktür K. Şöyle T L, T M, T K. Nerede? Şurada. Tamam. Düşey kesiti verilen şekilde bir kaba su konuluyor. Suya buz atınca buz kütlesinin zamanla değişimi şekildeki gibi oluyor. Tamam arkadaşlar, buz kütlesi direkt azalıyor. Buz kütlesi direkt azaldığı için suya atılan buz sıfır derecedir. Çünkü eğer sıfır derece olmasaydı biraz beklerdi. sıfır derece gelirdi, ondan sonra kütlesi azalırdı. Hemen hal değiştirmezdi. O yüzden atılan buz sıfır derece. Hatta su da sıfır dereceden büyük. Çünkü sıfır derece olsaydı denge halinde olurdu, ikisi de sıfır derece olduğu için. Buzun ilk sıcaklığı ile son sıcaklığı eşittir. Şimdi son sıcaklığı nereden bileceğiz? Şuradan arkadaşlar. Şimdi buz kütlesi azalıyor, azalıyor, azalıyor ama buz bitmiyor. Demek ki buz kalmış bir yerde. Yani buzun kütlesi azalmış, hal değiştirmiş, sıvıya dönüşmüş ama denge anına gelmişler. Arkadaşlar buz ve suyun denge anı sıfır derecedir. Yani sıfır derece de bunlar en son sıcaklıkta denge halinde buluşmuşlar. O zaman buzun ilk sıcaklığı ve son sıcaklığı eşittir. Doğru. Denge sıcaklığı sıfır derecedir. Doğru. Suyun ilk sıcaklığı sıfır derece değil. sıfır dereceden daha yukarıda. iki ve üç. Çünkü pardon, özür dilerim, bir ve iki. Çünkü şurada demiştim arkadaşlar. Eğer başlangıçta sıfır derece olsaydı hiçbir şekilde hal değiştirmeden böyle kalırdı yani. Denge sıcaklığına varmış olurdu çünkü direkt. Fizik dersinde öğretmen öğrencilerine dalgalar konusunu anlatırken dalga hareketinden madde taşımaz, iletilen şey enerjidir şeklinde bir hipotez kuruyor. Daha sonra öğretmen bu hipotezi destekleyen bazı gözlem sonuçlarını sınıfla paylaşıyor. Tamam. Paylaştığı gözlemler olabilir demiş. Gölde sabit duran ördeğin bulunduğu yerden, aynen arkadaşlar hep bu örneği veriyorlar. Şöyle bir deniz olsun. Şurada ördek var. Dalga geliyor geliyor, bu ördeği böyle kaldırıyor. Geri aynı yere indiriyor. Götürmüyor ördeği ileri tarafa. Kaldırıyor, indiriyor. Bu dalganın E, dalga hareketinde madde taşınmaz, iletilen şey enerjidir. Yani ördek buradan şuraya taşınmıyor. Sadece enerjiyle iletiliyor. Bu ördek buraya kalkıp geri iniyor. Yani bu dalganın enerji taşıdığının göstergesi. Bu doğru. Bir ipe kurdele bağlanınca bir uçtan elde edilen atma kurdele. Bu arada tamamını okumadık. Ördek yukarı aşağı gitti. Tamam, doğru. Çünkü hep bu örneği veriyorlar arkadaşlar denemelerde. Sürekli karşıma çıktığı için direkt ördek görünce bunu çizdim yani. Doğruymuş ama. Bir ipe kurdele bağlanınca bir uçtan elde edilen atma kurdelenin bulunduğu yerden geçerek kurdele yukarı çıkıp aynı yere gelirken atma yoluna devam eder. Ördek mantığının aynısı arkadaşlar. Kurdele yukarı çıkıyor, aynı yere geliyor. İlerlemiyor. Tren raylarında kulağımızı rayın üzerine koyduğumuzda treni görmediğimiz halde sesini duyarız. Bu da dalganın enerji taşıdığının göstergesidir. Çünkü ray mesela ray var. Biz oraya kulağımızı koyuyoruz. Yani iletilen sesi, titreşimi duymuş oluyoruz. O dalganın enerji taşıdığının göstergesi. Aşağıdaki bazı güvenlik uyarıları, işaretleri ve anlamları verilmiştir. Yakıcı madde, zehirli madde. Arkadaşlar aşındırıcı madde, zehirli madde ama yakıcı madde değil. Niye değil? Çünkü yakıcı maddede şöyle oksijen var. Sonra çizemedim ama. Yani şurada yuvarlak. Şöyle şurası yuvarlak oluyor. Görmüşsünüzdür daha önce zaten. Bu yanıcıdır, yakıcı değil. Yani Adana. Evet, Adana. Şimdi proton ve elektron sayıları tabloda verilmiştir demiş. Şimdi X A'nın proton sayısı dört, elektron sayısı iki ise burası artı iki. Y'nin proton sayısı yedi, elektron sayısı on, o zaman burası eksi üç. Z'nin proton sayısı on dokuz, elektron sayısı on sekiz, o zaman burası eksi bir. A, B, C'nin yükleri arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir? A büyüktür. Burası B miydi? Evet. A büyüktür. C büyüktür B. Çünkü artı iki, eksi bir, eksi üç. A, C, B. Tamam. Hangisi yanlış verilmiştir? Dihidrojen monoksit doğru. Kalsiyum oksit doğru. Demir iki oksit. Şurası eksi iki ise burası artı iki. O zaman demir iki oksit doğru. Karbondioksit doğru. Diazot tetraoksit. Diazot pentaoksit. Bu yanlış arkadaşlar. beş penta çünkü tetra dört. Deniz seviyesinde ağzı açık özdeş kaplarda yirmi beş derece ve elli derecede saf su bulunmaktadır. A kabında suyun buharlaşması B kabındaki suyun buharlaşmasından fazladır. Arkadaşlar sıcaklık ne kadar fazlaysa buharlaşma hızı fazladır. Diğer şartlar aynı. Çünkü ağzı özdeş kaplarda çünkü aynı kap e, buharlaşma hızı neye bağlıydı? Sıcaklığa bağlı, türüne bağlı, safsızlığına bağlı, yüzey alanına bağlı. Mesela şurası iki S, şurası S olsaydı biraz daha farklı olurdu.
Yani demek istiyorum ki A kabındaki suyun buharlaşması B kabındaki suyun buharlaşmasından fazla değil. B'de sıcaklık daha fazla olduğu için daha fazla. B kabındaki suyun kaynama sıcaklığı A kabındaki suyun kaynama sıcaklığından daha azdır. Hayır. Sonuçta bunlar aynı sular. Sıcaklık kaynama noktası için belirleyici bir etken değil. Sıvının cinsine bağlı. Burada da aynı sıvılar olduğu için ikisi de eşit. Aynı şartlarda B kabına bir miktar N A C L tuzu eklendiğinde yemek tuzu zamanla kaptaki sıvının buhar basıncı azalır. Arkadaşlar kaynama noktası arttığı için buhar basıncı azalır. Ne kadar çok tuz çözersen buhar basıncı o kadar azalır. O zaman bunu alacağız. Bu doğru C. X ve Y elementlerinden oluşan iki farklı bileşikte elementlerin kütleleri arasındaki ilişki aşağıdaki grafikte verilmiştir. Tamam. Birinci bileşikte. Şimdi X diyelim, Y diyelim. X'ten dört almışız, Y'den iki almışız. ikide X'ten Y'den X'ten dört almışız, Y'den altı almışız. Tamam. Şimdi X'ler aynı iken Y'ler arasındaki katlı oran bir bölü üç. Tamam, birinci e, bileşiğin formülü x üç y ise şimdi burası x üç y. X'ler aynı iken Y'ler arasındaki oran bir bölü üç olması lazım. X'ler aynı. O zaman burası da x üç olsun. Y üç katı olacak. O zaman Y üç olacak. Yani X Y diyebiliriz direkt. Sadeleşmiş hali, basit formülü. iki yüz elli gram tuzlu su elli gram saf su eklenerek bir süre bekleniyor. Bu olay sırasında çözeltinin aşağıdakilerden hangisi değişmemiştir? Şimdi iki yüz elli gram tuz vardı. elli gram su ekledik. Başlangıçta iki yüz elli gram tuzlu su, elli gram su. He, tamam, bir saniye. Şimdi x gram tuz olsun. iki yüz elli gram toplam tuzlu su miktarı. Buna elli gram su eklersek bunun bir kere kütlece yüzde derişimi azalacak mı? Bu gitti. Aynı ortamdaki kaynamaya başlama sıcaklığı. Bu düşecek. Çünkü kütlece yüzde derişimini azalttık. Çözünen kütlesi. Arkadaşlar çözünen kütlesi. Çözünen kütlesi değişmiyor bir kere. X gram tuz vardı. Gene X gram tuz var. Şimdi çözünen yüzdesi değişiyor ama çözünen kütlesi aynı. Bir şey değişmiyor. Kütle zaten artıyor. Yoğunluğunu da değiştiriyoruz. Su eklediğimiz için. Aşağıdaki buna göre verilen kapların hangisinde hidrojen gazı açığa çıkar? Tamam. Oda koşullarında aşağıdaki kaplarda bulunan, tamam. Şimdi kalsiyum ekleniyor. Demir ekleniyor. Bir de bakır ekleniyor. Şimdi H N O üç.
Şöyle yarı soy metallerle tepkimeye giriyordu ve N O iki gazı çıkarıyordu. Burada bakır bunlardan birisi olduğu için burada N O iki gazı çıkacak. üç gitti. Şimdi demir bir kere N A O H'la tepkimeye girmez. Çünkü demir bir aktif metal. N A O H da e, sodyum, hidro, sodyum hidroksit de bir baz olduğu için tepkimeye girmezler. Kalsiyum e, aktif metaldir. Asitle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkarır. Adana. Bir siyanobakteri aşağıdaki hangisi siyanobakteri ile bir hücreli algin ortak özelliklerinden biri değildir? Kloroplast geç. Çünkü tek hücreli canlı olduğu için kloroplasta sahip değiller. Hangisi değildir diyor zaten. Adana direkt. Fotosentez yoluyla oksijen üretme X de yapar. Kaslar yapılarına uygun protein sentezleme her canlı için ortaktır. Klorofile sahip olma. Fotosentezi zaten klorofille yapıyorlar. Fotosentez yoluyla organik besin sentezleme. Bu da doğru. Aynısı zaten. Şimdi şuraya geçelim. Hangi A T P'nin yapısı göstermiştir demiş. Şemadaki K ve L bölümleriyle ilgili. K R N A molekülün yapısında da bulunur. Şimdi şurası R N A'da bulunur mu? Riboz, adenin, fosfat. Evet. Kan yapısında enerji depolanın yüksek enerji bağları bulunmaz. Burada bulunmaz yüksek enerji bağları. Doğru. Şurada bulunur. O zaman bu doğru olacak. A T P'nin defosforilasyondaki L'deki bağlardan en az biri kopar. Doğru. Çünkü defosforilasyonda enerji üretirken e, buradaki bağları kopararak enerji harcarız. Yüksek enerji bağları. Yüksek enerji ve plazma bağları. İnsan hücresindeki lizozomlarda depolanan enzimler olaylardan hangi, hangilerinin gerçekleşmesine görev alır? Şimdi enzimler glikojen yıkımı evet. Glikoz yıkımı evet. Protein sentezi hayır. Hidrolizde görev alacak arkadaşlar bunlar. Glikozun ve glikojenin yıkımı arkadaşlar dur, özür dilerim. Glikozun yıkımı hidroliz değildir. Glikozun yıkımı solunumdur. O yüzden bu değil. Şu. Bu da yanlış. Çünkü protein sentezi dehidrasyondur. Lizozomlarda depolanan enzimler hidrolizde görev alacağı için glikojen yıkımında sadece görev alabilir. Yalnız iki. Glikoz yıkımı solunumdur. Tekrardan hatırlatayım bunu. Düşmeyelim oraya. Aşağıdakilerden hangisi aktif taşıma ve kolaylaştırılmış difüzyon olaylarından ortak özelliklerinden biri değildir? Aklıma direkt zar geldi. Gaz halindeki moleküllerin taşınması. Hayır. Aktif taşımada da olmuyor. Kolaylaştırılmış difüzyonda da zardan geçtikleri için basit moleküller oluyor. Maddenin taşımasını sadece hücre dışından hücre içine. Hayır. Aktif taşıma mesela iki, iki tarafa da gerçekleşir. Azdan çoğa doğrudur. Hücre içinde de gerçekleşebilir, hücre dışında da.
Madde taşıma sürecinde hücre zarındaki taşıyıcı proteinlerin görev alması aynen öyle. Madde taşıma sürecinde A T P'nin tüketilmesi aktif taşımada var ama kolaylaştırılmış difüzyonda yok. Yoğunluk farkı olmayan ortamlar arasında gerçekleşmesi geç. Çünkü aktif taşıma az yoğundan çok yoğuna doğrudur. İnsanda X kromozomunun Y kromozomuyla homolog olmayan bölümünde taşınan baskın ve çekinik genler için. Dişi bireyde çekinik genin fenotipini özelliğini göstermesi için X kromozomlarının her ikisinde de bulunması doğrudur. Çünkü bir tanesinde R artı olursa bu ne olur? E, fenotipi R olur. Yani X R olur. O yüzden çekinik olmaz. O yüzden her ikisi de X R X R olması lazım. Bu doğru. Babadaki baskın gen, babadaki baskın gen ailedeki kız çocukların kesinlikle baskın fenotipli olmasına neden olur. Babadaki baskın gen şöyle. Şöyle. Şimdi anne ne olsun? Anne anne bir dursun. Kız çocukları şimdi kız babadan bunu alacak mı bir kere? Çünkü kız X X. Babadan bunu alacağı için bu anneden ne alırsa alsın her türlü fenotipi X R olacak. Annedeki çekin, çekinik gen ailedeki kız çocuklarının kesinlikle çekinik fenotipli olmasına neden olur. Şimdi annedeki çekinik gen şu. Ailedeki kız çocuklarının kesinlikle çekinik fenotipli. Şimdi anne X R olsun, diğerini bilmiyoruz. Çünkü çekinik gen demiş, çekinik fenotip dememiş. Bu şuraya X R de olabilir, X R de olabilir. Dursun. Şimdi kız çocuğu bir anneden alacak, bir babadan alacak. Şimdi anneden X R alsın, tamam. Ama babadan şöyle alırsa, baba X R, X büyük R Y olsun. Babadan böyle alırsa bu sefer çekinik genotip, çekinik fenotip olmaz. Babadan X büyük R aldığı için baskın olur. O yüzden kesinlikle çekinik değildir. Bu yanlış. bir ve iki. Bir kara ekosisteminde numaralarla belirtilen on farklı popülasyondan oluşan bir besin ağı gösterilmiştir. Bu besin ağındaki trofik beslenmeli trofik beslenme ilişkilerinin hangi canlının diğerinin besini oluşturduğunu gösteren bağlantı oklar ifade edilmiştir. Tamam. Şimdi birinci, bir ve onuncu popülasyondaki bireyler ototrof beslenir. Şimdi bunlar evet üreticidir. Çünkü diğer bütün canlılar tarafından tüketiliyor. Hani şu, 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 şu. Şöyle ototrof. sekizinci popülasyondaki bireylerde görülen biyolojik birikim yani zehir oranı beşinci popülasyonunkinden daha fazladır demiş. Şimdi şöyle sekizinci canlı zaten beşinci canlıdan besleniyor. O yüzden bu doğru. sekizinci canlı en son canlı. Fark ettiyseniz onu besin olarak tüketen yok. Yani trofik düzeydeki en üst katmanda yer alıyor. O beşi yediği için, tükettiği için sekizinci canlıda zehir oranı daha fazla. Dördüncü ve altıncı popülasyonlardaki bireyler besin zincirlerinin ikinci trofik düzeyinde yer alırlar. Şimdi üreticiyi yedikleri için ikinci trofik düzey, bu da doğru. Arkadaşlar şimdi ben kontrol edeceğim bunu. Yanlış var mı yok mu? Bakacağım. Arkadaşlar kontrol ettim, yanlışımız yok. Umarım faydalı olmuştur. Görüş. Arkadaşlar kontrol ettim, yanlışımız yok. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar kontrol ettim, yanlışımız yok. Umarım faydalı olmuştur. Eğer yanlış gördüğünüz veya benim eksik olduğum bir yer varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu şekilde fikir alışverişi yaparak hepimiz ilerleyebiliriz. Zaten bu konseptin amacı da o. Birbirimize bir şeyler aktarabilirsek ne mutlu bize. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.